Baktın mı buna?
Ama göstermiyor, çekmiş çekmiyor.
Çekiyor, çekiyor.
Tamam, güzel. Hadi bir tane de sen söyle hadi. Sen söyle, çekeyim seni.
Ayağımın altına koydum iki tane taş. Ayağımın altına koydum iki tane taş. El kızının tadına doyulmuyor arkadaş. Yollarında bulmasa vermesin gelemez mi? Saçı sarı olmazsa derdini bilemez. Derdini bilemez. Saçı sarı olmazsa derdini bilemez. Derdini. Tonya'dan bir kız sevdim, sevdim de düştüm aşka. Tonya'dan bir kız sevdim, sevdim de düştüm aşka. Oy ne kadar güzellik, bakışları bambaşka. Ağlasa dere içi.
Efendim merhabalar. Trabzon'un Vakfıkebir ilçesine bağlı Köprücek köyündeyiz. Geçen de geldik, burada bir röportaj yaptık. Oradaki insanlar bizi sevdi, tekrar davet ettiler. Tekrar aynı yere geldik. Şimdi insanlarla tekrar sohbet edeceğiz. Bakalım sohbetimizde neler çıkacak, hep birlikte izleyelim. Buyurun.
Gönlüm olan düzleri katar bütün güzel. Gönlüm olan düzleri katar bütün günleri. Sen bırakmadın bende utanacak günleri. Sen bırakmadın bende utanacak günleri. Su bulandı gözümden, açtım beşik yüzünden. Neler çektim ah neler, bir hayırsız yüzünden. Taştan taşa mahradım, uslandım ayaklarım. Seni göremeyince kaçıyor uykular. Seni göremeyince kaçıyor uykular. Gel gidelim gidelim, karanlıkta durun. Al da beni gidelim, böyle sevdalık olmaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Teyzeciğimle konuşalım önce. Teyzeciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Allah sağlık sıhhat versin.
Hepimize inşallah. İsmini öğrenebilir miyiz?
İsmim Dilman.
Dilman.
Evet.
Soyadın ne teyze?
Baba soyadını sorarsın anne.
Hangisini istersen onu söyle.
Ben koca soyadını söyleyeyim.
YILDIRIM.
YILDIRIM.
Evet.
Kaç yaşındasın teyze?
83 yaşına girdim.
83 yaşına girdin.
Evet.
Eşin yaşıyor mu?
Hayır.
Kaç yıl önce öldü?
17 sene oldu.
Hastalandı mı yoksa kaza falan mı?
Yok. Beyin kanamasından.
Beyin kanaması. Peki yalnız mı yaşıyorsun? Ay çocuklarınla beraber mi yaşıyorsun?
Ben şimdi yalnız yaşıyorum.
Hmm.
Tek.
Yemek yapabiliyor musun?
Evet, yapabiliyorum.
Hangi köy yemeklerini yapabiliyorsun? Bize sayabilir misin?
Ne? Fasla diplesi yaparım, lahana yemeği yaparım. Fasla davasını yaparım. Fasla yemeğini yaparım. Yaparım.
Hepsini yapıyorum diyorsun.
İyi, evet.
Peki canın sıkılıyor mu? Konu komşu var mı? Arkadaşların var mı?
Var, var.
Gidip geliyorsunuz.
Evet, ben çarşıda oturuyorum. Ben burada durmuyorum.
Ha, köyde değilsin, çarşıdasın.
Hayır, ben çarşıda oturuyorum.
Orada bol miktarda komşun var.
<laughs> Arkadaşım var, okul arkadaşım, onunla buluştum.
Anladım. Sabah kalktığın zaman akşama kadar nasıl geçiriyorsun vakti? Çarşıda ya da köyde?
Haberleri dinlerim. Dizi olursa onları dinlerim, seyrederim.
Hı,
Ondan sonra canım sıkıldı, yine inerim sokağa, gezerim, tozarım. İhtiyacım oldu mu benim oğlum postanede çalışıyor. Telefon ederim ona, getirir ihtiyacım. Başka ne yapayım?
anladım. Peki ilk evlendiğin günleri hatırlıyor musun? Nasıl istediler seni? Kaçtın mı?
Ben kaçma kaçtım.
Kaçma kaçtın.
<laughs>
Demek ki kocanı çok sevdin zamanında kaçtın ona.
Evet, evet.
Ailenden istediler de vermediler mi kaçtın yoksa?
Bu zamanda evliydi adam.
He.
Adam istedi.
Evli adamın üzerine mi gittin o zaman?
Hayır, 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 hayır.
Nasıl oldu?
Hayır. İstedi beni. Ablam buradaydı.
Hı,
İstedi beni. Ablam dedi ki bunun gözü dedi kaynı için, benim için onda dedi. Dedim abla dedim bak seni babama söylerim buraya koydurmam seni.
anladım.
Adamın karısı var dedim.
Hı hı.
Ben kimsenin günahına giremem.
Hı hı.
Ne zaman ki evlendi, gitti Zonguldak sonra ayrıldı karısından, ondan sonra aldım onu.
Anladım.
Evet.
Düğün yaptınız mı daha sonra?
Ya yok anne düğünü.
Yapmadınız. Kaç tane çocuğun var teyze?
4 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Nerede yaşarlar?
Bir tanesi İstanbul Kayaşehir'de maliyede memurdur.
Hı hı.
Ayşe Pehlivan.
Hı hı.
Onun peşinde olan Çerkezköy'de Abdullah YILDIRIM.
Evet.
Evli orada.
Hı hı.
Onun peşinde olan burada postanede müdürdür.
Hı hı.
En küçük kızım da İş Bankası'nda memur.
Anladım. Niye çocuklarınla beraber yaşamıyorsun da yalnız yaşıyorsun?
Öyle istedim, başımı dinlemek istedim.
Gelinler bakmayacak mı seni ilerleyen zamanlarda, ne dersin?
Ama beni gelin bakmakla yükümlü değil yavrum. Beni evlatlarım bakacak.
Tabii ki.
Beni kendi evlatlarım bakacak.
Çocuklarına güveniyorsun, oğullarına.
Evet, evet, evet. Oğullarım beni atmıyor ki. Bir telefon ederim ona. Oğlum falan para veririm ona, git bana falan falan şeyi al gel. Hemen getirir.
Anladım. Gençliğin nasıl geçti, hatırlıyor musun o günlerini?
Ay, geçti onları sorma.
Geçti gittiler diyorsun he?
Onları sorma. Onları sorma.
Anladım. Seni izleyenlere ne söylemek istersin?
Beni söylemeyi izleyenlere ne diyeceğim? Teşekkür ederim beni izleyenlere.
Selam gönderebilirsin.
Öpüyorum herkesi. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Arkadaşlarımın yanaklarından öperim. Başka ne diyeyim?
Teşekkürler.
Evet.
Gençliğinde hiç şarkı söyledin mi kendi kendine?
Oo, düğünler içeride galiba benim.
Şöyle küçük bir şey bize söylemen mümkün müdür?
Niye, ne diyorsun?
Türkülerden böyle küçük bir tane söyleyebilir misin bize?
Nasıl türkü söyleyeceğim sana? Sen
Aha Türk işte en iyisi.
nasıl diyeyim? Şoromanın yokuşu dedi, daldan uçurur kuşu, alacaktım onu dedi, annesi bozdu işi.
Tamam.
Annem de dedi ona ki, ah meraklı kürgenim dedi, bulan doruktan budan, ben yar bulu alırım, sen sözlerine utan.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık, sağ olasın.
Bir şey değil, bir şey değil.
Eyvallah teyzeciğim.
Daha ne diyeyim?
Şöyle devam edelim de son türkücüye gidelim. Merhabalar.
Merhabalar.
Siz bu köyde mi yaşıyorsunuz?
Yaz burada, kışın çarşıda.
Çarşı derken Vakfıkebir'de.
Vakfıkebir'de. Evet.
Köyde mi yaşamak daha iyi, Vakfıkebir'de yaşamak mı daha iyi?
Vallahi ikisi de yazın burada iyi, kışın aşağıda iyi.
Sizin kaç çocuğunuz var?
Benim iki tane.
Evli, bekar?
Bekar.
Bekarlar. İlerleyen zamanlarda gelin yapacaksınız. Ne dersiniz?
İnşallah.
Onlar size bakacaklar mı yaşlandığınız zaman?
Gözlerinden bakacaklar.
Nasip. İnşallah iyi insanlarla karşılaştırsın.
İnşallah. Köyde var mı tarlanız?
Var, var.
Neler üretiyorsunuz tarlanızda?
Neler? Fasulye, mısır işte. Buranın şartları ne getiriyorsa onları yapıyoruz, ekiyoruz, dikiyoruz.
Hangi köy yemeklerini yapıyorsunuz?
Vallahi ne varsa onu yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz.
İsim olarak söyleyebilir misiniz?
Zaten buranın neyi meşhur? Lahanası, mısır ekmeği, fasulyesi, bilmem nesi işte.
Yapalım işte köy yemeği say.
Ama tabii öbür yemekleri de yapıyoruz.
Anladım. İsminizi sormadım.
Emine Yıldırım, türkücünün eşiyim.
Emine Yıldırım.
<laughs>
Anladım. Peki sizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Sevgiler diyorum, ne diyeyim.
Selamlar gönderiyorsunuz.
Evet, selamlar olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bu ablayla da konuşalım. Merhabalar.
Merhaba.
Siz bu köyden misiniz?
Bu köydenim ama burada yaşamıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Çerkezköy'de, Tekirdağ.
Tekirdağ'da.
Evet.
Yazdan yaza mı geliyorsunuz?
Yazdan yaza 15-20 gün gelip ziyaret edip dönüyoruz.
Memleket hasreti çekiyor musunuz oralarda?
Tabii ki çekiyoruz.
Peki o Çerkezköy mü daha iyi, buralar mı daha iyi?
Oranın şeyi ayrı, buranınki ayrı.
Hmm.
Yani ikisini birbirine kıyaslamak zor.
Siz burada gelin oldunuz ama değil mi?
Kıyaslanmaz. Burada oldum.
Anladım. Çocuklarınız kaç tane?
İki tane, bir kızım bir oğlum var.
İki tane. Siz evlendiğiniz zaman, sizi istedikleri zaman ne hissettiniz? Sevindiniz mi? Efendim isteme duygusu nasıl? O anda neler hissettiniz?
<laughs>
Heyecandan yerim.
Biraz özele giriyor ama
Neyse evet biraz özele gidiyor.
Sen Haşim Bey vallahi taş alırdı.
Orası biraz karışık.
<laughs> kalsın.
Evet kalsın.
Peki düğün yaptınız mı?
Yaptık evet.
Oynadınız mı düğününüzde?
Tabii ki
Kemençe horonu sever misiniz?
severim. Ya çok olmamakla beraber severim.
Karadeniz olup da sevmeyen var mı?
Hani yerine göre.
Anladım.
Hı hı.
Tekirdağ'dan Trabzon'a gelirken sınırlara girdiğiniz zaman neler hissediyorsunuz?
Mutlu hissediyorsun kendini.
Mutlu hissediyorsunuz kendinizi. Peki sizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Herkese selam olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu teyzeciğim de merhaba desin izleyenlere. Teyze,
Merhaba. Merhaba.
hal ve hatırlarını sorar mısın seni izleyenlere teyze? Geçen de izlemişler, seni beğenmişler.
He. Teşekkür ederim onlara. Mühendisler.
Aynen.
Meşhur oldu.
<laughs> Tamam.
Peki. Çok teşekkür ederim teyzeciğim. Sağ olun. Arkadaşı da tanıyalım. Merhabalar.
Merhabalar.
İsminiz nedir?
Emin YILDIRIM.
Emin YILDIRIM. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Tekirdağ Çerkezköy.
Tekirdağ'da. Ne zaman gittiniz oralara?
Ne kadar? 27 sene oldu.
27 sene. Ne için gittiniz?
Ekmek tavası.
Siz mi gittiniz, babanız mı gitti o zamanlar?
Biz gittik ya.
O bana iyi.
Yani eşiniz, çocuklarınızla beraber. O zaman çocuk belki de var mıydı?
Evet. Vardı.
Vardı.
Evet.
Ne işle uğraşıyorsunuz orada?
Şu anda emekliyim. Daha önce de özel bir sektörde çalışıyordum.
Anladım. Şimdi geri döneceksiniz muhtemelen bir süre sonra. Doğru mu?
Evet.
Ne yapacaksınız orada? Emeklilik hayatınızda nasıl geçiyor günleriniz?
Ya emeklilik hayatı nasıl gelir ki Türkiye'de?
Hmm,
<laughs> Onu olması için geri gidiyor.
anladım. Trabzon'a geri dönerken yaz aylarında veya boş vakitlerinizde neler hissediyorsunuz?
Vallahi memleketin sonuçta burada doğup büyüdün. Tabii ki belirli bir zaman geldiğiniz zaman işte bir az çok da olsa bir hasretlik falan oluyor.
Aynen.
Geliyor. O bir şeyle beraber buraya geliyorsunuz işte.
Kaç yaşındasınız?
58.
Bundan sonraki ömrünüzü burada mı, Tekirdağ'da mı, ikisinde mi geçirmek istersiniz?
Aynen ikisine gelmeyi düşünüyorum.
Hmm.
Yani temel büyüktü.
Çocuklarınız büyük mü? Kaç yaşındalar?
Birisi 36 yaşındadır.
Çalışıyorlar, evliler, evli değiller.
Çalışıyorlar. Yok, evli değiller. Evet.
Anladım.
Evet.
Sizden sonra çocuklarınız bu köye gelip emekliliklerinde yaşamayı düşünürler mi sizce?
Vallahi onların tercihleri, onu bilemeyeceğim de.
Ev yapmışsınız burada.
Oğlum düşünür desene.
Evet. Ya,
Oğlum düşünür desene.
Hayırlı olsun.
ya bilmiyorum yani şimdi onların tercihidir, onu bilemem de.
Aynen. Sizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Vallahi bizi eğer izleyip katlandıysa onlara teşekkür ediyoruz.
Aynen. Köprücek'ten, Vakfıkebir'den selam gönderiyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Vakfıkebir'e selam.
Allah uzun ömür versin.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol size.
Evet, gelelim meşhur.
Abiyle de sohbet edelim. Merhabalar.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ahmet YILDIRIM.
Ahmet YILDIRIM. Ne iş yaparsınız?
Valla ben serbest çalıştım.
Serbest. Ne mesela serbest deyince?
Daha önceden mesela fabrikalarda çalıştım bir zaman İstanbul'da ama daha sonradan da tesisat işi, böyle boya işi, serbest meslek.
Emekli aynı zamanda.
Anladım. Şimdi emeklisiniz.
Emekliyim şu anda.
Bu köyde yaşıyorsunuz.
Evet.
Köprücek'te eviniz var.
Evim köyde de var, Vakfıkebir'de de var ama ben köyü daha çok seviyorum. Onu baştan söyleyeyim.
Anladım. Kaç çocuğunuz var?
Bir kızım, bir oğlum var.
Bir kızınız, bir oğlunuz. Eşinizle nasıl tanıştınız? Sakıncası yoksa?
Eşimle ben çok şeydik o zaman yani bilmiyorum.
Yakın mı, akraba mı?
Annem tanıştı öyle diyeyim ben yani.
Akraba mı?
Akrabamız ama ben tanımıyordum.
Anladım.
Onlar Kandilli'de, Zonguldak'ta kalıyordular.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
23 falandı işte.
23 yaşında.
Askerden gelmiştim.
Düğün yaptınız mı?
Tabii yaptık.
İstediğinizde verdiler mi?
Verdiler, Allah razı olsun.
<laughs> Kemençe ve horon var mıydı düğünde?
<laughs> Kırmadılar bizi. Tabii canım, benim zaten kemence horon benim şeyimdi yani, ben çocukluğumdan beri o çok.
Ha. Siz oynadınız mı eşinizle beraber düğünde? Düğününüzde oynadınız mı?
Kemence ben zaten düğünümde orada kına yaptık. Kemence yoktu. Ben ağzımla kemence çalarak türküyle milleti oynattım orada.
Anladım. Kaç çocuğunuz var?
Bir kızım bir oğlum var.
Bir kız bir. Büyüdüler mi?
Yok daha küçük. Yani kızım üniversiteyi bitirdi ama oğlum daha küçük.
Anladım.
Liseye yeni başladı.
Eşiniz size hangi köy yemeklerini yapar buralarda?
Ya buralarda bizim Karadeniz bölgesinin en meşhur yemeği zaten lahanadır. Ama ben lahana dolmasını çok severim mesela. Yani lahana dolması, işte lahana, tipla eskilerden biraz daha.
Evet.
Yani öyle hangini yapabiliyorsalar ona var.
Fındık bahçeniz var mı? Fındık üretiyorsunuz.
Üretiyor.
Üretip satıyorsunuz toplayarak.
Evet.
Ne kadar bahçeniz var?
7-8 dönüm bir yerim var.
Siz mi topluyorsunuz yoksa insanları topluyorsunuz?
Yok, biz kendimiz topluyoruz. Yani günlük çağırıyor.
Kaç günde bitirebiliyorsunuz?
Belli olmuyor. Ben biraz ağırım o konuda. Yani fındık toplamayı çok sevmiyorum ama tabii topluyoruz.
Biraz da havanın şartlarına göre.
Kaç kişi topluyorsunuz? 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi?
3 kişi kızımla, eşimle bir de ben topluyorum.
Anladım. Yukarıdan toplamak zor olmuyor mu büyük ağaçlar olduğu zaman?
Çok da büyük değil bizim fındıklarımız. Yani biz gurbette olduğumuz için pek iyi de bakamadık.
Hmm.
Son 2-3 senedir biraz düzelttim. Yani biraz tımar ettim.
Şu anda öyle.
Bu sene üretim nasıl fındık?
Bu sene benim yerim çok güzel, bilmiyorum. Geçen sene beni herhalde yerde çalışırken gördüler yukarıdan. Da yani benim fındığım bu sene iyi diyorum ben yani.
Anladım. Eşiniz bu köyde mi yaşamak ister yoksa şehir merkezini mi tercih eder?
Eşim biraz daha çarşı tarafı. Yani çocuklardan dolayı o da bir de. Yani kızım çalışıyor bir yerde. Oğlan da okula gidiyor. Onun için aşağıda kalmak ona daha şey geliyor. Ama tabii benden dolayı o da benimle beraber köye geliyor yani. Çok da sevmese.
Anladım. <laughs> Boş vakitlerinizde ne yaparsınız?
Benim boş vaktim pek olmuyor. Ben öyle diyeyim. Yani ben en çok boş vaktimde benim serenderim var kapıda. Ona girerim, orada ustalık yaparım. Yani kazma sapıydı, bilmem ne.
Kendinize iş buluyorsunuz yani.
Aynen öyle. Kahveyi çok, çok sevmiyorum.
Anladım. Hiç çalışırken şarkı türkü söyler misiniz?
Çok, her zaman.
Yeteneğiniz var mı o konuda?
Ya bilmiyorum, öyle diyorlar insanlar.
Peki bizim için birkaç türkü şarkı, Karadeniz türküsü söyleyebilir misiniz?
Sizin için tabii şimdi buraya misafir geldiniz. Sizi kırmamak için
Eyvallah. Teşekkür ederim.
söyleyeceğiz yani söylemeye çalışacağız. Dilimizin döndüğü kadar.
Eyvallah.
Oy annem ay.
Kurdum masalardan odunu da yiyelim. Ha böyle yavaş yavaş bak nereden diyelim. Ha böyle yavaş yavaş bak nereden diyelim. Bir duman endi ta ya. İsmini söylesen da hoş geldin desem sana. Hoş geldin desem sana, hoş geldin de. Olayım ufama, az duvara resmimi. Öğreneyim arkadaş ya bak senin ismini. Olayım güzelim eyleme bana zahmet. Benimkini sorarsan ya bakma Sarın Ahmet, ya bakma Sarın Ahmet, ya bak.
Mehmet, Mehmet.
Bir duman endi ta keliya ya, yan taraftan kopyala Mehmet dediler va. Aşalım eski şalım dağları dolaşalım. Ya bak Mehmet kardeşim az azıcık konuşalım. Konuşurdum onunla o yana ben beri. Ya kız değiş edelim mendili lan çömberim, mendili lan çömberim. Kemence olmayınca biraz sıkıştırıyor böyle.
Aynen, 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 aynen.
Ya biraz hastalık da var, böyle takıp takıp gitmeyi seviyorum türkünün peşine ama rica ederim, sağ olun.
Aynen, aynen. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Keşke kemençeli olsaydı ama şimdilik böyle olsun.
Kemencecimiz vefat etti. Bugün de onun mevlidi vardı. Allah rahmet eylesin.
Aynen, aynen. Sizin kendi kemençeniz var mı?
Ergan. Benim kemencem de var. O Ergan'dan bana kalma.
Çalabiliyor musunuz?
Yok, çok iyi çalamıyorum. Yani biraz uğraşıyorum öyle.
Asıl kemenceci öldü, öldü.
Çok seviyorum müzikle uğraşmayı yani.
Anladım.
Anladım.
Ben şimdi mesela kendi çocuğuma da bazen yalvarıyorum işte saz kursuna vereyim, kemence kursuna vereyim. Ama tabii bu işlerde biraz şey olacak, müzik kulağı olacak, biraz yetenek olacak.
Hı hı. Aynen aynen.
Çocuk da isteyecek yani zorlamadan da.
Aynen. İnşallah bir gün de kemençelisini yaparız.
İnşallah.
Sizi izleyenlere son olarak ne söylemek istersiniz?
Bizi izleyenlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık ve sıhhat diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Bastın mı buna? Yok. Tamam. Ama göstermiyor çabuk çekmediğini. Çekiyor çekiyor. Ha güzeldi.
Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar abi.
Hadi bir tane de sen söyle hadi. Seni çekeyim şimdi.
Ayağımın altına koydum iki tane taş. Ayağımın altına koydum iki tane taş. El kızının tadına doyulmuyor arkadaş. Yollar uzak olmasa vermesin gelemezi. Saçı sarı olmazsa derdini bilemez. Derdini bilemez. Saçı sarı olmazsa derdini bilemezsin.
Bak gidiyorum dedim, gördün mü?
Derdini. Tonya'dan bir kız sevdim, sevdim de düştüm aşka. Tonya'dan bir kız sevdim, sevdim de düştüm aşka. Oy ne kadar güzellik, bakışları bambaşka. Ağsa dere içi, yayıldı boyun geçi. Resmen şekere benzer, yavrum ağzının içi. Ha buradan gaya gaya, ben durmazdım ki saya. Bunu çalar söylerdi de o rahmetli gündaya. O rahmetli gündaya. Gönlüm olan düzleri katar bütün güzel. Gönlüm olan düzleri katar bütün güzelleri. Sen bırakmadın bende utanacak günleri. Sen bırakmadın bende utanacak günleri. Su bulandı gözümden, açtım beşik yüzünden. Neler çektim ah neler bir hayırsız yüzünden. Taştan taşa vahladım, uslandım ayaklarım. Seni göremeyince kaçıyor uykular. Seni göremeyince kaçıyor uykular. Gel gidelim gidelim karanlıkta durun. Al da beni gidelim, böyle sevdalık olmaz.